Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyun videosu çekeceğiz. Evet, başlıkta da dediğim gibi bugün sizlerle oyun videosu çekeceğiz. Evet. Yani oyun videosu dediğim yapım. Saha yapacağız. Ama seyirci olmayacak, normal bir saha. Videoya yeni geliyorum. Hiç çekmedim. Hayatımda nasıl olduğunu da bilmiyorum. O yüzden başlatıyorum. Bu arada bazen devri de biliyorum. Evet, ilk yeri bitmek üzere. İlk yeri bitti. Karşı tarafa şöyle 1 1 1 ya 2 3. Bayağı büyük olmayacaksa 4 3 4 5 6. Bu arada en son yapacağız. En sonunda belki sahaya birkaç şeyler ekleyebiliriz. Belki yani. Onu da söyleyeyim. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Onu da söyleyeyim. Tamam, ikinci yerde bitmek üzere. Burayı da yapınca bitiyor artık. Arkadaşlar yan direkt. Neyse. Şöyle fark ettirmesin. Arkadaşlar eyvah. Buraya yapamayacağız. Arkadaşlar geçim tünelini yapacaktım da. Olmayacak. Bu arada siz hangi takımı tutuyorsunuz? Ben Galatasaray.
Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya Jenga'lar çok az kaldı. Şuradan şunu. İşte ilk başta bahsettiğim şey oldu. Bu hiç iyi olmadı. Bu da. Ya. Çok kötü gidiyor şu anda. Şöyle. Elimde o kadar kaldı. Tam 3 parça bir şey. Yani <laughs> buna inanabiliyor musunuz? Diyeceğim de. Şimdi şurayı şöyle. Bunu almak zorundayım. Ve bu kadar da. Şimdiki. Bir de oyuncular var. Bu arada hakem bu. Bu Fenerbahçe'mizin kalecisi bu arada. Orada sayı falan yapmadım. Nedenini sormayın. Tamam. Böyle döşüyoruz ve böyle bir sağ oluştu. Ve kanal bu kadar da. Lütfen sonuna kadar izlediyseniz abone olup like atın. Demin de söylemiştim zaten. O zaman görüşürüz.